Tasarımı geçmiş zamanda çok büyük bir Allah dostu olan ve o günden bugünler için tedirgin olan sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti ve bütün insanlık için tedirgin olan ve Siirt Tilo'da inzivaya girmiş, dünya genelinde cepheler teslim edilmiş, son cepheyi teslim etmek üzereyken dayanamamış, bize en büyük desteği veren Şeyh Müşerref Hazretlerinin anısına yaptım. Ya diyeceksin, o, herkes diyecek o şehit değil. O şehitlerin serveri, başı. Onlar insanlık adına hizmet ettikçe kainata ebu hayat saçan sevgili Peygamber Efendimiz'in gerçek varisleriydi. O mübarek öyle büyük bir Allah dostuydu ki ve o günden bugünleri bu tasarım da onu anlatıyor. Facebook'ta, YouTube'da onunla ilgili bütün konuşmaları anlatacağım. Bu güllerin anlamı, manasını, imzanın manasını bile tek biri çözmüştü. Mübarek manevi olarak görmüştü. Hepsini Facebook'a, YouTube'a yükleyeceğim. O mübareklerin değerini, kıymetini bilin. Bunu da mübareği seven evlatlarından birine vereceğim. Aynı yerde olan. Onu, onun evlatlarını sevmek, onu sevmek demek, mübareği sevmek demek. Cenab-ı Allah bunu onun yani onun hürmetine gelecek olan ağır bela ve musibetleri üzerimizden kaldırsın. Son şerden yana açılan kapıyı da kapatmayı nasip edip, şu hayat taşıyan kabloyu bağlayıp ilahi huzura gitmeyi nasip etsin. Herkes bizi çözemiyor, anlayamıyor. Bir gün anladıklarında da kafalarını vurabilecek bir hiçbir taş bulamazlar. Ne hikmettir. Bu ülkede aklı, akıllı, aklı başında bir tane adam vardı. Devlet tarafından otuz tane rapor verdiler. Düşünün, dünya genelinde cepheler teslim ediliyor. Bir cephe kalıyor. Tek bir cephe. O cephede teslim olsaydı o gün ne olurdu düşünebiliyor musunuz? Hayat taşıyan kablo koptu. Ve o mübarek o esnada yetişti. Siirt Pervari'de Şeyh Müşerref Hazretleri.